Aşk-ı hakiki. Evet, bu sözlerim birbirini Allah için sevenleredir. Nefsi ve mahrem değildir. Acıdır görünüşü, lakin pek tatlıdır özü. Ey gönül, incinmezsin bu sözlerimden. Şayet nasibin var ise aşkı hakikiden. Ey aşkı hakikiye ulaşmak isteyen aşık! Bu sözleri sevdiğine söyle diye yazdık. Ne yazık ki aşkı şehvete hapsettiler. Aşkı hakikiyi beyana mecbur kaldık. Ey aşkı hakikiye kavuşmak için refikayı hayatını bekleyen aşık, dinle. Huzur haram olur, haramla huzur arayana. Usulsüz vusul arayana vusulü bela olur. Ne cahillik ne edepsizlik bu işin usulüdür. Kur'an ve sünnet ancak bizim ölçümüzdür. Sende nakıs ise yarinden beklediğin ahlak, yâre talip olmadan evvela kendine bak. Haramdan sakın, gayrısını Allah'a bırak. Rabbin dilerse helalin sana yar olacak. Aynı davaya aşıksanız ey aşıklar, eksiltemez aşkınızı geçen yıllar. Alışkanlık zahiri güzelliklerin düşmanıdır. Yalnız ahlaktan gelen lezzet gittikçe artar. Şimdi ey birbirine kavuşmuşlar, aşkı hakiki ise aşkınız, gönlünüze tercümandır yazdıklarımız. Şayet aşkı hakikiden noksan ise aşkınız, bu sözlerle onu tamam eylemektir duamız. De ki, ey refikayı hayatım, sevmem yalnız seni sen diye, sevme sen de beni ben diye. Sevilmeye layık ne varsa bizde, yalnız bir gölgedir sonsuz güzelden.
Ey cennette de sevgilim! Seviyorsak şayet bizler birbirimizi, güzelce yaşamak için olsun dinimizi. Ölüm meleği kesse de bir gün biletimizi, ayrılmayız birbirimizden ebediyen. Ey kalbimin yarısı! Kalbimiz nazargâh-ı ilahidir, ona mahsustur. Kalbe koyulan aşk onun için sonsuzdur. Allah için sevmeyen kalp firaka mahkumdur. Kalbimiz bir olsun, ayrılmasın aşkı hakikiden. Ey imtihanda yoldaşım! Önceliklerimizi belirlemesin benceler. Daralınca açalım ki Kur'an'dan pencereler, nurlarıyla dağılsın hep karanlıklı geceler. Ayrılmayalım samimi hürmet ve muhabbetten. Ey imanımın yarısı! Hanemiz emri ilahiye olsun amade. Hadim olsun evlatlarımız Rabbi Rahim'e. Olalım iki cihanın şerrinden azade. Ayırmasın ölüm bizi birbirimizden. Ey Rabbimin emaneti! Ey Rabbimin emaneti! Huzurun sırrı Kur'an ve sünnette. Ölçümüz değil gelenek ve felsefe. İnandığımızı yaşayalım zor olsa bile. Kader buluşturdu bizi işte bu yüzden.